Bütün Anadolu'daki şehirleri ayın yirmi günü gezmeye başladığımda bana psikopat demişti insanlar. Manyak demişti. Bu parayla gözünü bürümüş, deliler gibi şunu yapıyor, bunu yapıyor demişti. O gün yanımda olan liderlerime de bunu söylemişlerdi. Ama biz şunu istiyorduk. Ya dedik bir ömür boyu ailemizi azıcık tadacağız, çocuğu azıcık tadacağız, kendimizi azıcık tadacağız, iş hayatımızdan da azıcık başarı elde edeceğiz. Ya da dedik bir dönem, bir ömür boyu değil, bir dönem bunlara hasret yaşayacağız, İşimize fokuslayacağız. Bakın bir dönem bunlara hasret ama o büyük parayı ele geçirdikten sonra bir ömür boyu bunlarla huzurlu, mutlu, her an onların yanında, her an isteklerini karşılayacak ömür boyu mutlu bir hayat yaşayacağız. Burada karar işte sizin. Siz ne istiyorsunuz? Ben evet o üç yıl hepsine hasret yaşadım. Rahmetli babamdan daha çok gördüm distribütörlerimi. Ama şu anda ailemdeki bütün insanları artık bütün distribütörlerimden daha çok görüyorum. Artık distribütörlerimden daha çok onların yanında oluyorum. İstediklerini her an karşılayabiliyorum. Ben kusura bakmayın da hepinizden daha psikopat kendini seven bir adamım. Büyük parayı buldum. Hayatımı yaşıyorum. İstediğim zaman istediğim yerdeyim. Burada şu anda yazmış, Selim bir yere gitmek istiyorsam atlıyorum gidiyorum. Başka bir dünyadaki başka bir ülkeye. Millet kışın karda, işte burada ben Dubai'ye gidiyorum, tatil yapıyorum. Gıcık oluyorsunuz değil mi? Aferin. Bir dönem bedel ödeyin, bir ömür boyu bunların hepsini doya doya yaşayın. O yüzden işte öncelik sıranızı değiştirmeniz lazım. Ben işinizi bırakın demiyorum. İşinizi hemen bırakmayın. İşinden ayrılmış burada birçok lider var. Ama ne zaman? İşindeki kazançtan dört beş katı daha para kazanmaya başlayıp ve o stabil bir dengeye geldiğinde. Yine Gano Excel işinde iki bin T L gelire mi geldiniz organizasyon geliri? Ekibinizdeki bazı insanlar veya sponsorlarınız bırak işi, bu işi full yap dediğinde önce ne olur akılcı hareket edin. İlk ay geldiğiniz iki bin liralık bir geliriniz varsa belki de o anda ekipte şişme bir ciro oluşmuş ve iki bin kazanmışsınızdır. Belki bir sonraki ay beş yüz T L kazanacaksınız. Belli değil daha durum. Ne zaman ki aylık o iki bininiz böyle stabil bir hale gelir. beş altı ay takip edin. Doğru bir ekibiniz mi var? Doğru bir cirom var görürsünüz. altıncı ayda baktınız ki bu iki bin, üç bin olmuş, dört bine doğru gidiyor. Ve görüyorsunuz cirolar patlak cirolar değil, sahte cirolar değil. Doğru cirolar. Şunu düşünürsünüz. Ya Nahsan ben haftanın beş günü bu şirkette çalışıyorum, herhangi bir şirkette çalışıyorsam veya öyle neyse beş gün çalışıyorum, ayda iki milyar alıyorum. Yani ayda yirmi gün çalışıyorum, Ve sabah sekiz, akşam altı çalışıyorum, iki bin lira alıyorum. Ya ben Gano Excel işini sadece mesaiden kalan zamanlarda ve hafta sonları yapıyorum ve ayda iki bin kazanıyorum. Bu karar senin için. Demek ki sen part time yaparak iki bin kazanabiliyorsan full time yaparak ne kazanırsın? Bunun kararı sende. Ama bu aşamaya gelmeden asla işini bırakıp da, bunu niye söylüyorum? Dayanma gücünüzün ne kadar olduğunu biliyorum ki bu sorumluluğa ben giremem. Ne kadar dayanabilirsiniz? Biz aç sersefil İstanbul'da bu işi yaptık. Ama dayanma gücümüzü kendimiz gördük. Şimdi sen acaba bir yıl, bir yıl boyunca her gün öğlen kır pidesi yiyerek bu işi yapmaya devam edebilir misin? Bir yıl boyunca sürekli aynı takım elbiseyi yıkayıp ütüleyip, içine kışın kazak kırış kırış, bekar yaşıyorsun, üstüne kazak giyip içeride kırış kırış bir gömlek var, hava ısındığında kazağı bile çıkaramıyorsun. Hani bütün kırışık rezalet ortaya çıkar diye. Bunlara ne kadar dayanabilirsin? Acaba sponsorunun açmış olduğu ofiste yatıp da sabah orada kaloriferin üzerinde yıkadığın çorapları kurutup giyip sabah aynı motivasyonla sahneye çıkıp iş anlatabilir misin? Bilmiyorum ki dayanma gücünüzü. Ne kadar dayanıklısınız acaba? O yüzden kimsenin dayanma gücünü, sorunlara karşı direnme gücünü, dayanıklılığını bilmediğimiz için insanlara kendi aldığınız gazla yön vermeyin.
Burası da çok önemli.
Çünkü insanları kazanayım derken bu sefer kaybedersiniz.
Çok
Çünkü bu iş güven odaklı bir iştir. İnsanlar önce sizi görürler. Ben o gün eğer Rojat Bey'den bir güven almasaydım, seminer arasında bana o gücü, çünkü ben bir slide'da bir firma adı vardı. Bu size ne kadar güven aşılar ki? Resim size güven aşılamaz. Önce insan size güven aşılatır. İnsana güvenirsiniz ve işe girersiniz. Sonra firmada ürün sonuç verirse firmanın ürününe, o firmadan para kazanınca firmanın sistemine inanır, firmaya bağlanırsınız. Kişi devreden o zaman çıkar. Bunlar oluşana kadar kişi devreden asla çıkmaz. O yüzden siz yanlış bir firmada, yanlış bir dönemde, yanlış bir organizasyonun içinde olursanız, evet firmalar da bir şey kaybeder ama adam zaten firma yanlış, ürün yanlış, sistem yanlış, adam zaten kaybetmiş. Doğru mu? Bakın her şey yanlış mı? Zaten kaybetmiş o. Asıl şimdi kaybedecek olan sensin. Çünkü network marketing şudur. Kulaktan kulağa yayılan, memnun kalmış müşteriyle büyüyen bir ticarettir. Bugün burada Bayram Bey bu ürünü kullandığında memnunsa sistemdeki herkes duyar ve sistem zirve yapar. Bayram Bey burada ürünü kullanır ve memnun kalmazsa sistem yine duyar, herkes bu sefer sistem çöker. Sistemin varlığını devam ettiren ürünün ve kazanç planının gücüdür. Bunu sakın unutmayın. Eğer bu ikisi doğruysa siz de nedenlerine sarılıp öncelik sırasını değiştirmeye hazır, cesaretli insanlarsanız ve kendi verdiğiniz kararlardan dışarı çıktığınızda bakkal Mehmet abi sizi bu karardan vazgeçirebiliyorsa siz zaten siz değilsiniz ki.
Bir karar veriyorsunuz da dışarı çıkıyorsunuz. Birinin söylemiyle bu işten vazgeçiyorsunuz. Birinin söylemiyle moraliniz bozuluyor. Zaten tekrar söylüyorum. Sizden daha olmamış zaten. Değil Gano Excel. Ne yaparsanız yapın sizden olmayacak. Bu kadar net söylüyorum size. Bu kadar net. O yüzden bir karar verdiyseniz kararın ardından sonuna kadar arkadaşlar gitmeniz gerekiyor. Bunu sakın